Biz geldik Selena. Hoş geldin Damla. Ee, bu kimin bebeği? Bu Zeynep'in bebeği. Zeynep nerede? Damla, Zeynep gelir birazdan yani bilmiyorum. Ço- ço- gelmişti, çocuğunu bıraktı sonra geri gitti. İşi çıkmış galiba. Tamam. Hoş geldin Zeynep. Merhaba Selena. Ay. Gel içeri. Tamam geleyim içeriye. Ben zaten çocuğum oradaydı. Tamam hadi. Merhaba Zeynep. Merhaba Zeynep. Ay. Canım merhaba merhaba merhaba. E ben gidiyorum. Otursaydın Damla. Yok benim gitmem lazım. Birazdan okula gideyim. Çocuğu alayım. Aa, okul saatim yaklaşıyor. Hadi kızlar üçümüz beraber gidelim almaya. Tamam.